Herkese merhaba. Bu videonun hemen altında inanılmaz bir fırsat sizi bekliyor. Şimdi açıklamadaki bağlantıya tıklayın. Kendi çevrimiçi mağazanızı sadece 1 dolarla Shopify üzerinden başlatın. Evet, doğru duydunuz. Girişimcilik yolculuğunuz sadece 1 dolarla başlar. Acele edin. Bu teklif sınırlı süreli. Bu videoyu izliyorsanız cesur bir adım atmaya hazır olduğunuz anlamına gelir. Burada tesadüfen değilsiniz. Rüyalarının peşinden cesaretle koşan olağanüstü bireylerdensiniz. Online iş dünyası, ulaşabileceğiniz bir yerde ve başarılı olmak için gereken her şeye zaten sahipsiniz. Unutmayın, yolculuğunuz benzersizdir. Ve bugün bu videoyu izliyor olmanız bir tesadüf değil. Bir işe sadece 1 dolar ile başlamak ve onun muhteşem bir başarıya dönüştüğünü görmek, doğru yolda olduğunuzun bir işaretidir. Bu, basit fikirlerle başlayıp imparatorluklar kuran birçok Shopify girişimcisinin hikayesidir. Tıpkı sizin gibi. Shopify, hayalinizi gerçeğe dönüştürmek için burada. Hayal ettiğinizden çok daha kolay ve daha az masrafla. Peki neden Shopify'ı WordPress, BigCommerce, PrestaShop veya başka herhangi bir CMS'inin üzerine tercih etmeliyiz? Çünkü Shopify size sadece bir platformdan daha fazlasını sunar. Sizlere bir topluluk, eşsiz destek ve işinizle birlikte büyüyen araçlar sunar. Gelişmiş planla en iyi özelliklere ve en uygun sonuçlara erişirsiniz. İşinizi hızlı ve verimli bir şekilde büyütmenizi sağlayacak oranlar. Daha fazla beklemeyin. Sadece 1 dolarla Shopify ile bu maceraya başlayabilirsiniz. Bu küçük yatırım büyük bir şeylerin başlangıcı olabilir. Shopify'ın ileri planı büyümenizi desteklemek üzere tasarlandı. Özel raporlar, gelişmiş sohbet desteği ve daha fazlası. Bugün başarıya doğru ilk adımı atın. Biliyorum, online iş kurmak korkutucu gelebilir ama Shopify ile asla yalnız değilsiniz. Kaderini kendi ellerine almak için senin gibi küresel bir girişimci topluluğunun bir parçasısın. Açıklamadaki bağlantıya tıklayın, bu inanılmaz tekliften yararlanın ve sadece 1 dolar ile imparatorluğunuzu kurmaya başlayın. Unutmayın, başlamak için en iyi zaman şimdi. Shopify ile başarıya ulaşmak elinizin altında. Başla. İlk adımı at. Bu fırsatı kaçırma. Shopify teklifinden faydalanmak ve çevrimiçi mağazanızı sadece 1 dolar karşılığında başlatmak için açıklamadaki linke tıklayın. Bu ücretsiz. Artık harekete geçme zamanı. Shopify ile çevrimiçi ticaret devrimine katılın. Başarınız için yakında görüşmek üzere.